Herkese merhaba. Bu derinlemesine incelememize başlamadan önce kanalımıza abone olarak bize destek olabileceğinizi kısaca hatırlatalım. Bugün elimizdeki notlar bizi doğrudan enerji sektörünün kalbine götürüyor. Tatlıpınar Enerji, yani Taten. Grafik önümde ve veriler oldukça ilginç bir kararsızlığa işaret ediyor. Hadi bu konuyu bir masaya yatıralım.
Evet, yani ilk bakışta görünen tablo biraz kafa karıştırıcı kesinlikle. Hisse günü 16.48 seviyesinden kapatmış. Bu da %1.73'lük bir kayıp demek.
Hı hı.
Bu da büyük resme baktığımızda o 22 liralık zirvelerden beri devam eden satış baskısının bir yansıması aslında. Piyasada genel bir yorgunluk var.
Ama işte burası çok ilginç bir hal alıyor. Tamam, bir baskı var, kabul ama hissenin şu an bulunduğu o 16,5'lu seviyeler, geçmişte de fiyatın tam olarak buradan destek bulup yukarı döndüğü çok kritik bir bölge. Sanki bir yol ayrımında gibi. Elimdeki verilere göre düşüşlerde işlem hacminin düşük kalması da çok dikkat çekici. Bu, satıcıların çok agresif olmadığını düşündürüyor. Daha çok alıcılar beklemede gibi. Belki de bir fırtına öncesi sessizliktir bu. Ne dersin?
Bu çok ilginç bir nokta, evet. Hacim detayı dediğin gibi panik satışından çok bir alıcı eksikliğine işaret ediyor olabilir. Ancak daha geniş çerçeveye bakmak lazım.
Nedir o?
Yani yüksek faiz ortamı ve diğer yatırım araçlarının cazibesi, Taten gibi büyüme odaklı enerji şirketleri üzerinde ciddi bir baskı kuruyor. Bu yüzden kısa vadede teknik görünüm biraz negatif. Özellikle o 16.40 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa satışlar hızlanabilir.
Yani o seviye kırmızı çizgi.
Kesinlikle. O seviye yatırımcılar için bir kırmızı çizgi olabilir.
Anladım. O zaman kısa vadeli risklerle uzun vadeli potansiyel çarpışıyor diyebiliriz. Çünkü şirketin yenilenebilir enerji yatırımları ve Türkiye'nin yeşil dönüşüm hikayesi gibi uzun vadeli çok güçlü kozları var elinde. Belki de piyasa şu an bu uzun vadeli hikayeyi biraz ıskalıyor.
Hah, tam olarak öyle.
Burada analizlerimizi faydalı buluyorsanız siz de videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli.
Kesinlikle öyle. Zaten bu tür hisselerde tek bir olumlu kap haberi, yani ne bileyim yeni bir anlaşma veya bir kapasite artışı duyurusu, işte bu tüm teknik görünümü bir anda tersine çevirebilir.
Bütün havayı değiştirir.
Aynen. Bu yüzden şu anki durum sakin kalıp stratejiye sadık kalarak izlenmesi gereken bir dönem. Eğer mevcut destek seviyeleri çalışırsa ilk hedef tekrar 18 lira bandı olacaktır.
Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor? Özetleyelim o zaman. Tatan hissesi teknik olarak kritik bir eşikte bir bıçak sırtı durumunda Ancak uzun vadeli hikayesi gücünü koruyor. Bu tür kararsızlık ve korku anlarının kaynaklarda da belirtildiği gibi bazen en iyi fırsatları doğurduğunu unutmamak gerek.
Kesinlikle.
Bu tür derinlemesine analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı tekrar hatırlatalım.
Evet.
Peki o zaman son olarak sana sorayım. Sence piyasadaki bu genel korku havası enerji sektöründeki uzun vadeli potansiyeli göz ardı etmemize mi neden oluyor? Ne dersin?